Narin kardeşimizin yaşadığı verimli toprakları orta çağ karanlığına, teröre ve tarikatlara peşkeş çeken neoliberal sistem tarafından açılmıştır. Narin kardeşimiz bu çukurda can vermiştir. Bu çukurun suçlusu sistem, kenar mahalle kültüründen, uyuşturucudan, çeteleşmeden, bin bir türlü suçtan beslenmektedir. İşte bu sistem polisimiz Şeyda Yılmaz'ı şehit etmiştir. Çukurun dibini Ay İkbal ve Ayşenur kardeşlerimizin katledilmesiyle gördük. Bu çürümüş sistemin bir insanı nasıl canavara dönüştürdüğünü, vahşet saçtığına hep beraber şahit olduk. İnternet mecralarında büyütülen ve kimlik haline getirilen kadın düşmanlığı, taciz ve tecavüz ve cinayete dayanan karanlık fantaziler, insel, satanizm, majosizm ve daha fazlasının İkbal ve Ayşenur cinayetlerinin azmettiricisi olduğu ortadadır. Bu saydıklarımız sistemiyle beraber çürüyen Batı'nın insana, kendisine, topluma, arkadaşlığa, aileye, insan ilişkilerine yabancılaştıran bozuk akımlarıdır. Geçmişte devrimler yapmış, bilimsel gelişmelere öncülük etmiş olan Batı bugün akıl dışlayan, insana yabancılaştıran çürümüş akımların merkezi haline gelmiştir. Bu zehir sosyal medya platformlarında, dizilerde, şarkılarda, medyada suç ve şiddet özentiliği halinde toplumumuza dayatılmaktadır. Bu hayasızca akına seyirci kalmayacağız. Özgürlük ve demokrasi budalığından vazgeçelim. Toplumumuzu çürüten bütün şeylere daha fazla canımızı kaybetmeden devlet denetimi gerekmektedir.
Denetim artsın, cinayetler son bulsun.
Katiller yaratan bu düzenden hesap soralım. Katili de, istismarcıyı da yaratan bu bozuk düzendir. Sapkın akımların, kadınlarımızı hor gören bozuk anlayışların temelinde neo- neoliberalizmin çürüme kültürü ve feodalizmin gerici zihniyeti yatmaktadır. Cumhuriyetimizin ve milli devrimci değerlerimizin kültürümüzden koparılmanın sonuçlarını yaşıyoruz. Cumhuriyet değerlerinden koparılmış bu düzene boyun eğmeye son veriyoruz.
Cumhuriyet devrimi yaşatacak.
Ayşenurların, Narinlerin, İkballerin hayatını çalan bu düzene boyun eğmiyoruz. Atatürk Türkiye'sini yeniden ayağa kaldıracak, Cumhuriyet'in ahlaklı toplumunu tekrar yaratacak olan Türk gençliği buradadır. Görevinin başındadır. Cumhuriyet'in aydınlanmacı ve ilerici değerlerinde ve kültüründe birleşiyoruz. İnsanı öldüren değil, yaşatan bir düzen kuracağız. Toplumumuzu çürüten, insanlarımızı öldüren bu düzene son vereceğiz. Ata-
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görevinin başındadır. T G B görevinin başındadır. Türk gençliği ayaktadır.
İnsanı öldüren değil, yaşatan bir düzen kuracağız. Basın emekçilerimize ve Türk polisine teşekkür ederiz.
Cumhur.